Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Vestel Klima'da E R H L arızası nedir ve bu arıza kodu nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuzu hemen sizlerle birlikte başlayalım. Elektrik geriliminde dalgalanma olduğunu belirtir. Siz kullanıcı olarak klimanızı birkaç defa resetleyin, yani sıfırlayıp yeniden başlatın. Sorunda herhangi bir düzelme olmazsa Vestel yetkili servislerinden konuyla alakalı olarak yardım talebinde bulunabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.